Ahmet Bey, Başkanı Mehmet Karataş'ın katıldığı programda bu Karakaya Bulvarı ile ilgili, Muhammed Karakaya Bulvarı ile ilgili bir konu geçmişti.
Evet.
Başkanım da demişti, Ekrem Başkan, yani Başkan Yardımcım Ekrem İlkbahar bu konuyu daha iyi biliyor. Ben tabii Ali Karakaya arkadaşımıza da ertesi gün aradım.
Evet.
Gerekli bilgiyi de verdim. Gerekirse yani AKTEPE bu konuda bir sıcak ilgi duyuyor konuya. İsterseniz açıklayabilirim.
Evet.
Evet. Yok yok yok.
Lütfen buyurun. Yani siz şu anda yorgun hissetmiyorsanız, müsaitseniz buyurun, buyurun, buyurun başkanım.
Belediyede mesaiye gidip geliyorum ben.
Ben sadece gözlerimi kaçırıyorum. Sebebi sizin yayında olduğunuzu grubumda ilan etmek istediğim için heyecanımdan.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim. Evet. Yok, ayrıca şu var, o konuya girmeden önce hastanın hem güncel hem güncel olmayan, yani yeri geliyor tarihi konularda bilgi veriyorsunuz.
Ondan ama dinliyorum sizi.
Yeri geliyor güncel konularda, hem de ayrıca bir tartışma ortamı içerisinde.
Evet.
Çok güzel oluyor ve ben de artık abonesi olmuşum. Yani her gün, bugün de hatta beyanname günü olmasına rağmen KDV beyannamelerimizin son günü hemen dedim bir bakayım, bu ara başlamış yayın.
Evet. Evet.
Ha, şimdi şeye geleyim Ahmet Bey. Karakaya Bulvarı'nın olayına. Küreci Belediyesi daha önceden bir karar almış. Ben Muhammed Karakaya Başkanımızın olmadığı bir toplantıda, encümen toplantısında ya da belediye meclis toplantısında bu sözü edilen yerin Muhammed Karakaya Bulvarı olarak isminin değiştirilmesine.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu yer bizim bildiğimiz Küreci'ye doğru giderken Kıranyurdu Mezarlığı'nın önünden o cadde değil, orası Hürriyet Caddesi. Şimdi Karakaya Bulvarı diye önde bir kavşak var, lefanın olduğu yer.
Evet.
Lambalardan sağa döndüğünüzde, Hassa'dan giderken, Kıranyurdu'na doğru gidecek yere.
Evet. Evet.
Dört yol ağzı, biri sola dönüyor, biri sağa dönüyor, biri karşıya doğru gidiyor.
Hassa geldiğinizde sağ dönün.
Bir de herhalde hafif yan 45 şeylik dereceyle gidiyor. Yani kavşak kısmı daha ilk yoldan ayrılır ayrılmaz. Orada tanımlanmamış bir nokta. Hiçbir numarataja tabi bir yer yok. Bakanlıkta yeri yok. Büyükşehir'de yeri yok. Yani önce bir teklif gelmişti. Bunu benim dönemimde de olmuştu. Yani Abdurrahman Başkanımızın döneminde belediye meclisinde muhalif veya değil bir arkadaşlarımız dilekçe vermişti. Buranın isminin değiştirilmesi için. Daha sonra şehit ismi gündeme gelince Ercan Can şehidimizin ismi gündeme gelince ben gittim Büyükşehir'e. Büyükşehir Bakanlığa sordu. Böyle bir yer yok zaten. Muhammed Karakaya Bulvarı dediğimiz yerde ne bir bulvar var, ne bir sokak, ne bir cadde, ne bir meydan. Dediler ki burası tanımsız bir yer. Ayrıca Hürriyet Caddesi dediğimiz o gerideki kesim, mezarlığın tam doğrusu önü insanların taziye sunduğu nokta. Orada zaten Hürriyet Caddesi ve dediler ki buraya dokunmayın. Hürriyet, Atatürk, Cumhuriyet gibi, İstiklal gibi yerlerin isimlerinin değiştirilmesine bakanlık sıcak bakmıyor. Bunun için de şehit ismini bir başka yerden alır. Burayı değiştiremeyiz. Burası Hürriyet ismi var. Olmaz dediler. Böyle kaldı. Ha yani Muhammed Karakaya ismini Küreci Belediyesi yanlış bir noktaya verip olmayan bir noktaya. Yani atıyorum bir yazının yüzündeki boş bir yere bir cadde diyecekler ama öyle bir yer yok. Evet.
Öyle bir yer. Yani aslında hangi tarafından bakarsanız bakın kanuni bir şey değil.
Evet. Heh.
Olması gereken bir şey değil. Da belediyenin de onu kaldırmasındaki gerekçe bunlar.
Ha, belediyenin kaldırıp kaldırmadığını ben bilmiyorum da yine benim olmadığım bir zamandı. İzinde olduğum zamandı galiba. Evet.
Kal, kal, kal.
Hatta şimdi vatandaşlık hakkıdır. Eğer Muhammed Karakaya Başkanımız şey olsa mesela der ki benim de ismim şu sokağın ya da şu sokaktaki levha kaldırılmış, caddede bulvardaki kaldırılmış, geri konsun. Ama işte dediğim gibi bir öyle nokta olmadığı için geri konamıyor. Evet. Yani bu Büyükşehir Daire Başkanlığı 6.
Evet.
katta hatta şeyde.
Aslında çok iyi.
Orayla da görüştük. Yani buraya bir çözüm bulamadık. Çözüm bulunsa az ileriye taşınır, beriye taşınır filandır.